Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Sevgiler, selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün ne çekeceğiz? Ekibimize yeni katılan iki tane üyemiz var. Yeni makina diyelim. Bunlar ne diye merak edecek olursanız şöyle çeviriyorum hemen kamerayı. Gördüğünüz gibi bir adet Clayson bin beş yüz otuz yetmiş altı model. Diğeri de Ford üç bin T dört blok yetmiş bir model o da. Bunları niye aldık derseniz arkadaşlar, bizim yerler hep sona kalıyordu. Normalde biçilirken. Bizim kuzenler biçiyordu. Onlar piyasaya çalıştığı için, bölgede de fazla biçer olmadığı için bizim tarlalar sona kalıyordu. Arpada tarlada bekleye bekleye gevriyordu iyice. Bir de yer kuruyordu. Hani ben yetişemiyordum sonradan. Sürmesiydi, balya yaptırması falan. O yüzden bunu aldık. Makinayı ben tanıyordum önceden de. Ee, bizim köye gelmeden önceki sahibini biliyordum. Oradan e, bizim köye geldi. O adam da ikinci sahibiydi. Bizim köye gelmeden önceki. Bizim köydeki üçüncü sahibi oldu. Biz de dördüncü sahibi olduk işte. Aldık. Bildiğimiz makine, tanıdığımız makine diye. Dedik elimizde dursun. Kendi yerlerimizi biçeriz diye. Almış bulunduk. Ford'u da arkadaşlar ufak tefek ara işler yapmak için aldık. Hani bu T D yolda yavaş gittiği için getir götür işlerinde pek verimli olmuyordu. O yüzden dedik böyle ufak seri gidip gelen bir şey alalım. Zaten tarla falan sürmeyecek. Onu da Ford aldık. Bu da tamamen denk geldi. İnternette bakıyordum öyle. Motor hem bizim ilçedeydi, Gölbaşı'nda. Hem de işte dediğim gibi hani T dört bloktu. Arka kovanlarda falan Ford yazıyordu hep. Avrupa oluyormuş bu bunlarda. Bizim şeyle konuştuk da WhatsApp'ta. E, Mert Güroğlu'yla, Servet Mert Güroğlu. Bilirsiniz zaten, onun da kanalı var. Onda vardı bu motordan. Ona sordum, dedim kanki nasıl iş yapar mı falan. Dedi güzel motor al, senin çoğu işini görür. O bahaneyle gittik baktık. Adam da muayene yeni yaptırmış. Farlar falan, stoplar yeni, akü yeni, hidrolik direksiyon tertibatı yeni, ön takım yeni. Çoğu yerini yeni yaptırmış. Fren balatalarını da yeni taktırmış. Baktım güzel yani, sürüşünde de bir sıkıntı yok. Sesi, soluğu, vites geçişleri falan. Aldık bir iki kullandık. Bu da böyle gelmiş oldu yani genel olarak. Güzel makine ikisi de. Pırıl pırıl bir de boyamışlar. Neyse arkadaşlar. Bu böyle e, çok uzun bir video olmasın. Gelen iki makine bu. Daha başka bir şey gelmez herhalde. Şimdi biz ne yapacağız bugün? Bununla Ford Paşa'yla bir toprak çekeceğiz. Bununla da dolduracağız.
Şu T D'yi çalıştıralım. Bu etrafta görünen işte fazla kalan, arta kalan topraklar falan var. Onları temizleyeceğiz. Bazı kanal yerler var. Az çukur kalan. Onları dolduracağım önce. Arta kalanları da Ford'a atarız. Onu doğrudan arka bahçeye götürüp götürüp dökeceğim. Şimdi ben başlayayım bakayım şöyle çalışmaya. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, şurada görünen şu toprağı buradan biz gene drenaj kanalı geçirmiştik. Bu drenaj kanalının içine dolduracağım ben şimdi. En azından bu yolu açalım. Bura kullanılır hale gelsin. Bu arada koltuğun şu demiri ısınmış. Kolum şöyle değiyor geriye döndüğümde yakıyor kolumu. Yani şu koltuk üreten firmalar Allah aşkına şuna bir plastik kaplama yapsın. Gözünü seveyim. Vallahi kolum budum kavruldu burada. Şöyle yavaş yavaş alalım. İtekliye itekliye. Şöyle sererek dökeyim ben bunu buraya. Arkadaşlar bu arada e, Ford'u alırken de video çektim. Onu düzenleyeceğim. E, videoda da hatta traktörü çekiciyle getirdik. Dedim getirirken de hani gene bir değişik muhabbet olsun falan. Erkan abiyi çağırdık. O da Ankara'da çekici işi yapıyor. YouTube kanalı var, Los Angaras diye. Onunla da yani güzel bir video çektik. O dedi videoları benden alırsın. Hani ikimiz de aynı videoyu kullanalım. Aynı şeyler anlatmayalım tekrardan diye. O Ford'u satın aldığımız günün videosunu da çekeceğim ben. Erkan abiyi bekliyorum şu an. Onu da ayrı bir video olarak yükleriz yani. Güzel bir sohbet muhabbet oldu yani orada da. Şununla da şurayı doldurayım ben. Tamam arkadaşlar. Bu toprak buraya yeter şu an. Bunu işte biz bir düzleyeceğiz edeceğiz tırmıkla. Şimdi şu kalan fazlayı da buradan ben şeye yükleyeceğim Ford'a. Gidelim onu da getirelim. Yani gerçekten ikinci motor çok büyük bir rahatlıkmış arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim size. Biz T D'yi iki bin on birde aldığımızda iki yüz altmış beşi verdik yerine. Hani traktörü verdik. Bir tane motorla. İkide bir alet sök, alet tak, alet sök, alet tak. Bir de dört çıkış var arkada. Kepçede pistonlu ya şimdi.
Kepçeyi bırak, romuğu tak, çok büyük bir işçilik oluyordu yani. Eziyet oluyordu. Artı bir de tohum ekmeye gideceğiz. Bu romuğu takıyordum. Arkaya mibzeri takıyordum. Onun arkasına silindir. Böyle tren gibi gidip geliyordum habire. Şimdi ama yedi dağın çiçeği Ford var. <laughs> Bir çalıştıralım bakalım herifi. Hadi bismillah. Vallahi özlemişim ya eski motor sürmeyi arkadaşlar. Gidelim bakalım. Bunun bir direksiyonu sert şu an biraz. Daha yeni yapıldığı için alışmamış herhalde. Direksiyon da bir kendine gelirse çok güzel olacak. Höst, dur bakayım. Arkadaşlar şimdi buranın e, toprağını yükledim ben. Böyle biraz kaldı, buraları almayacağım. Niye almayacağım derseniz şuradan şöyle kanal geçtiği için şimdi buradaki toprak kabarık. Buraya biraz yağmur falan yağdığı zaman bura çökme yapacak, oturacak. Burada gene böyle bir çukur oluşacak. O zaman da bu toprağı onun üstüne atıp o çukuru doldurup burayı düzleyeceğiz. Şurayı da aynı şekilde bırakacağım. Zaten bayağı da bir yükledik. Hani şöyle göstereyim. Dün de bu kadar bir yükledim ilk yüklediğimde. Romuk biraz büyük geliyor Ford'a. Bu kadar yükleyince de önünde ağırlık olmadığı için traktörün önü kalkıyor. Bazı hendeklerden geçerken şimdi gene kalkar zaten büyük ihtimalle. Yavaş yavaş gideriz şuradan. Bunu götürüp şimdi arkada boş bir yere dökeceğim ben arkadaşlar. Ford fena arkadaşlar, fena. Motora o kadar yüklüyorum hiç bayılmıyor bile ya. Ha tam şurada önü kalkıyor genelde bunun. Hafif olduğu için. Böyle ortalayalım ağaç köklerini.
İyi, bu sefer kalkmadı önü. Şurada da biçerin tabla romu var arkadaşlar. O da bir iki kaynak işi varmış. Biçerin yanında geldi. Biçerin bir de üstünde ekstradan bir tane Ford motoru geldi, büyük yedek. Onu da garaja attık. Şimdi sevgili dostlar, bu toprağı ben nereye döksem? Geri geleyim, şuradan şöyle döneyim, şuraya indirelim. Motor gaz ver gideyim diyor resmen ya. Kral ya. Dünden beridir bununla böyle oynayıp duruyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti motor. Yani sekiz dokuz senedir kabinli motor kullanınca bunu özlemişim. Böyle açık eski motor kullanmayı. Teferruat yok ya. Kullanması basit yani. Bir de sallamıyor böyle. Kabinli olduğu zaman yükseklikten dolayı sallıyor bayağı bir kendini. <coughs> Hop, bir kademe çekelim. Kaldıralım. Mesela T D'de yok böyle bir özellik. Benim içeride oturup o kolu tutmam lazım mecbur. Ve şu motor baktığınız zaman elli yaşında bir motor. bin dokuz yüz yetmiş bir model. Anam anam. Ayağım sığmıyor buna da ya.
Ulan el freni sıkıştı. Heh. Bu el frenine bir çözüm bulmak lazım ya. Buna ufak tefek dokunuşlar yaparız arkadaşlar zamanla. Şu göstergesini falan değiştiririz. Şu işte yağ falan olan yerlerini temizleriz güzelce. Boyanacak bir yer olursa boyarız. Bir iki de süsleriz ufaktan, güzel olur bu. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz şu samanı yükleyeceğim ben. Ama onun için onun için şu ortalıktaki malzemeleri bir toparlamam lazım. O yüzden Arkadaşlar samanı yükleyecektim de samandan önce tam burada da az bir şey bir toprak vardı. Herhalde bir yarım romuk kadar çıkmıştır. Onu attım da bayağı yoruldum. Bırakacağım işi burada. Yani niye yoruldum derseniz de. Şimdi bura açık ya, kepçeyle toprağı almaya çalıştıkça kepçe toprağı dağıtıyor böyle. Sağa sola almıyor yani. Mecbur dayadım, kürekle doldurdum hep kovaya. Sonra da motora döktüm. Romuğa. İşte oradan çıkan toprakta bu kadar bir şey. Şimdi bununla bir gidelim arkaya dökelim. Ondan sonra bu videoyu bitireyim burada.
Şu saçlarımı bir düzelteyim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.